Bereketli Topraklar yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, umarım bu güzel dizi reyting kurbanı olmaz diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı hep birlikte gösterelim. Bereketli Topraklar dizisinde senaryo oturmaya başladı. Ömer ve Nevin arasındaki bağ yavaş yavaş işlenmeye başladı. Nevin, Ömer'i tanıdıkça ona hayran olmaya başlayacak. Ömer'in kahramanca yaptıkları Nevin'in iyice aklını karıştıracak. Ömer şiddet kullanarak kendi çözüm yollarını üretecek. Nevin ise Ömer'in bazı yaptıklarını göz ardı edecek. Fatma ve Fatih aşkı ise imkansız bir aşk gibi görünmekte. Fakat ikisi de bu aşk için her şeyi göze alacak. Sürpriz gelişmeler kısa süre içerisinde başlayacak. Peki başka neler olacak? Üçüncü bölümde neler olacağı konusunda henüz resmi bir özet yayınlanmamış olsa da, fragman ipuçları ve dizinin genel akışından yola çıkarak detaylı bir analiz ve tahmin yapabiliriz. Bu bölüm muhtemelen aileler arasındaki sessiz savaşı patlamaya hazır bir volkan haline getirecek unsurlarla dolu olacak. Ömer Bereketoğlu'nun hem ailesini hem de topraklarını koruma çabasındaki kararlılığı Nevin ile filizlenen duygusal bağla test edilecek. Karahanlılar tarafında Kadir'in intikam planları hız kazanırken beklenmedik ittifaklar ve ihanetler hikayeyi yeni bir boyuta taşıyacak. Dizinin yönetmeni Yağız Alp Akaydın'ın gerilim dozunu artırma ustalığı burada devreye girecek. Senaristler Hasan Tolga Pulat, Ozan Ağaç ve Seçil Çömlekçi'nin kalemiyle karakter gelişimleri derinleşecek. Ömer karakteri adalet ile güç arasında sıkışmış bir adamın portresini çizerken, Nevin ise sistemin dişlileri arasında dönen bir kadının direncini temsil ediyor. Üçüncü bölümde bu iki karakterin karşılaşmaları sadece hukuki bir çatışma değil, aynı zamanda duygusal bir fırtına yaratacak. Dizinin genel yapısını incelediğimizde Bereketli Topraklar geleneksel Türk dramalarının klişelerini aşan bir anlatıya sahip. Adana'nın pamuk tarlaları ve nehir kenarları gibi mekanlar, sadece dekor değil, hikayenin ruhunu yansıtan unsurlar. Toprak bereketi ile metaforik olarak ailelerin kanla sulanmış köklerini simgeliyor. Birinci bölümde, Ömer'in babası Rıza'nın ölümüyle başlayan yas dönemi izleyiciyi hemen içine çekmişti. Rıza'nın vasiyetiyle Ömer'in liderliği devralması Karahanlıları harekete geçirmişti. Kadir Karahanlı Sarp Akkaya'nın etkileyici oyunculuğuyla servetini kaybetmiş bir adamın öfkesini kusarken ailesini yeniden yükseltme hırsı hikayenin motoru oluyor. İkinci bölümde Nevin'in soruşturması Tarık Savcı'nın cinayeti etrafında dönüyordu. Bu cinayet muhtemelen Karahanlıların bir kumpası veya Bereketoğulları'nın savunma mekanizması olarak işlenecek. Üçüncü bölümde bu soruşturma derinleşerek Ömer'i köşeye sıkıştıracak. Nevin'in Ömer'e sert uyarısı fragmanda görülmüştü.
Bu uyarı sadece hukuki bir tehdit değil, Ömer'in iç dünyasındaki çatışmayı tetikleyecek. Ömer topraklarını korumak için sert kararlar alırken vicdan azabıyla boğuşacak. Zehra ise muhtemelen Ömer'in eşi veya kardeşi olarak duygusal destek sağlayacak ama aynı zamanda kendi sırlarını saklayacak. Dizide kadın karakterlerin gücü dikkat çekici. Nevin gibi bağımsız bir savcı figürü geleneksel aile yapısına meydan okurken, Karahanlıların kadınları da intikam zincirine katkı sağlayacak. Tahminimce üçüncü bölümde Nevin bir ipucu bulacak ve bu Ömer'i geçmişteki bir sırrı itiraf etmeye zorlayacak. Bu sır belki Rıza ile Kadir arasındaki eski bir anlaşma veya kan davasının gerçek nedeni olacak. Karakter analizine derinlemesine bakarsak Ömer Bereketoğlu dizinin ahlaki pusulası. Engin Akyürek'in performansı burada zirve yapacak. Ömer babasının adaletli mirasını korumak isterken güç sarhoşluğuna kapılma riski taşıyor. Üçüncü bölümde muhtemelen bir Karahanlı adamını öldürmekten suçlanacak ve bu Nevin ile ilişkisini karmaşıklaştıracak. Nevin ise Gülsim Ali'nin naif ama kararlı yorumuyla izleyiciyi etkileyecek. O bir yabancıyken Adana'nın bataklığına çekiliyor. Aşk teması burada devreye girecek. Fragmanlarda Ömer ve Nevin'in bakışmalarında bir kıvılcım var. Bu kıvılcım üçüncü bölümde alevlenecek. Belki bir gece yarısı buluşması veya tehlike anında kurtarma sahnesi ile duygusal bağ güçlenecek. Ancak bu aşk engellerle dolu. Nevin'in görevi Ömer'i hapse atmak iken, kalp onu Bereketoğullarına yaklaştıracak. Karahanlılar tarafında Kadir'in oğlu veya kardeşi bir pusuya düşürülecek ve bu Bereketoğullarına misilleme için bahane yaratacak. Sarp Akkaya'nın Kadir'i intikam ateşiyle yanıp sönen bir figür. O toprak talebini sadece maddi değil sembolik bir zafer olarak görüyor. Üçüncü bölümde Kadir gizemli mesajların arkasındaki figür olarak ortaya çıkabilir. Bu mesajlar geçmiş sırları açığa vurmak için tasarlanmış. Belki bir aile üyesinin ihanetini işaret edecek. Dizinin yan karakterleri de hikayeyi zenginleştiriyor. Bereketoğullarının sadık adamı veya Karahanlıların entrikacı danışmanı gibi figürler gerilimi artıracak. Tahminimce bir ihanet sahnesi olacak. Ömer'in en güvendiği adamın Karahanlılarla gizli görüşmesi ifşa edilecek ve bu aile içi bir krize yol açacak. Hikaye akışını tahmin edersek üçüncü bölüm dizinin dönüm noktası olacak. İlk iki bölümde gerilim kurulurken burada patlama yaşanacak. Muhtemelen bir çatışma sahnesiyle başlayacak. Tarlaların sınırında iki aileden adamlar karşı karşıya gelecek ve silahlar çekilecek. Bu çatışmada bir yaralanma veya ölüm olacak ki izleyiciyi şoke etsin. Nevin bu olaya müdahale edecek ve soruşturmayı genişletecek. Ömer'i sorgu odasına götürecek bir sahne muhtemelen bölümün zirvesi. Burada Ömer'in Nevin'e açılması duygusal bir katarsis yaratacak. Geçmişte Rıza'nın Kadir'le yaptığı anlaşmanın detayları dökülecek. Belki bir cinayet gizlenmiş veya bir ihanet örtbas edilmiş. Bu sır iki aileyi de sarsacak.
Karahanlılar tarafında ise Kadir'in planı bozulacak, oğlu veya yeğeni tuzağa düşürülecek ve bu intikamı hızlandıracak. Dizinin aşk üçgeni de devreye girecek. Ömer'in ailesinden bir kadın, Karahanlı bir adamla yasak bir ilişki yaşayacak ve bu husumeti körükleyecek. Beklenmedik aşklar teması burada somutlaşacak. Şehre yeni gelen bir kadın figürü, Nevin'in ta kendisi ama belki başka bir karakter de eklenecek. Üçüncü bölüm sonunda bir ters köşe ile bitecek. Muhtemelen Ömer'in tutuklanması veya Nevin'in tehdit edilmesi gibi bir olay, bu izleyiciyi dördüncü bölüme bağlayacak. Dizinin temalarını analiz edersek güç ve adalet ikilemi ön planda. Bereketli topraklar sadece fiziksel bir metafor değil, ailelerin kimliğinin temeli. Ömer'in mücadelesi modern Türkiye'deki aile şirketleri ve miras kavgalarını yansıtıyor. İntikam döngüsü ise kan davalarının trajedisini hatırlatıyor. Aşk ise bu karanlıkta bir umut ışığı. Nevin ve Ömer'in ilişkisi izleyiciye empati kurduracak. Kadınların rolü de önemli. Geleneksel dizilerden farklı olarak Nevin gibi güçlü bir figür hikayeyi yönlendiriyor. Senaryo bu konuda ilerici bir adım atıyor. Görsel estetik açısından Adana mekanları muhteşem. Pamuk tarlalarındaki sahneler bereket ile çürümeyi kontrastlıyor. Müzik ise gerilimi yükseltiyor. Üçüncü bölümde muhtemelen daha yoğun bir skor kullanılacak, oyuncuların performansları diziyi taşıyor. Engin Akyürek'in derin bakışları, Sarp Akkaya'nın öfkeli jestleri, Gülsim Ali'nin kırılgan gücü izleyiciyi büyülüyor. Tahminlerime gelince dördüncü bölüme doğru aileler arasında açık bir savaş başlayacak. Üçüncü bölümdeki çatışma bunun habercisi. Ömer Nevin'i korumak için risk alacak ve bu aşkı resmileştirecek bir adım atacak. Ancak ihanetler çoğalacak. Kadir'in bir casusu Bereket oğullarında su yüzüne çıkacak. Bereketli Topraklar analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça